Çocuklar nerede? Neredesiniz çocuklar? <gasps> Burada bir şey var. Kıpır kıpır kıpırdanan bir örtü var. Aa, inanmıyorum, çok eğlenceli. Çocuklar kendilerine yuva yapmışlar arkadaşlar, bakar mısınız? Örtülerden koltuğun içine yuva yapmışlar. Şimdi ben onlara bakacağım. Dü-dü-dü-dü. Aa, göremedim. Arkası dönükmüş, göremedim. Şuradan bakayım. <gasps> Yusuf, seni gördüm. Fatih Selim, seni de gördüm. Bakın bana.
Ben yok, ben yokum.
<laughs> Sen aslında yok musun?
Ben aslında yokum.
Ay çok güzel. Ne kadar eğlenceli. Arkadaşlar. Orada ne yapıyorsunuz? Bir şey soracağım. Orada ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oyun oynuyorsunuz göreyim.
Roblox.
<gasps> Roblox mu? Tablet mi oynuyorsunuz? Gerçekten mi? Bak bana bakayım.
Ama gerçekten oynuyor.
Ay Fatih Selim, sen de bak bana bakayım. Görecek miyim seni? Görebildim seni. <laughs> Arkadaşlar.
50 bin. 50 bin.
50 bin kere mi tıkladın ona?
Yusuf bak.
Aferin.
Ne var bende?
Bir şey söyleyeceğim. Ben de gelebilir miyim?
Gel, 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 gel.
Hayır, sen var.
Sığamam ki. Yuvanız harika.
Nasıl burada?
Ya çok hareketli bir yuva olmuş. Bakar mısınız? Çok güzel.
Ben aslında yok.
Ay. Sen... <laughs> Fatih Selim içinden kaçtı. Yuvanın içinden kaçtı. Yusuf tek başına kaldı. Yusuf.
Nasıl?
Orası rahat mı Yusuf? Yuva bitti. Yuvanın üstüne çıktılar arkadaşlar.
Burası koltuk.
Gel hadi yuvanın içini bir daha.
Koltuk mu? Yuvanın içine girin. Yuva yapmışsınız madem ki, ne kadar güzel ya.
Ama bozulmuş yerini büyütelim.
Hadi büyütün.
Burası bizim gizli depomuz.
Deponuz, gizli deponuz mu? Ay bakın arkadaşlar. Fatih Selim'in sırtı ortada kaldı. <laughs> Aa, tamamen kapattı şu anda. Çok eğlenceli. Tabletleri de içeri aldılar. Şimdi orada oynamaya başlayacaklar herhalde. Herhalde öyle yapacaklar. Ta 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 tam. <laughs> Sizi açtım. Neyse.
Hayır kanka, başka bir yere saklanın.
Tamam tamam, size iyi eğlenceler. Madem ki siz kendi kendinize orada
Gel.
Bizim yerimizi öğrendiler.
oynayacaksınız. Kaçmayın. <laughs>
Gözlerini kapat.
Kapatmayacağım işte.
Kapat.
Kapattım.
Yere bir yer.
Kapattım.
Açma. Açma.
Gözlerim kapalı.
Aç.
Ah! Neredesiniz? Neredesiniz? Nereye gittiniz? Hiçbir yerde yoklar. Ah! Yuvanın altında da yoklar. Burada da yoklar. Bakın arkadaşlar, siz bana söyler misiniz? Nerede bu çocuklar? Gözlerim kapalıyken anlayamadım. Şunun altına bakayım. Ya Fatih Selim. Onun altına mı kaçtı?
Yine gözlerini kapat.
Hayır, kapatamam. <gasps> Yusuf, sen de buraya mı saklanmıştın? Seni de gördüm. <laughs> Size iyi eğlenceler arkadaşlar.
Yine gözlerini kapat.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bay bay.